Dünya turuna çıkan mühendis pilot Mehmet Demirci Bayburt'ta bir dağa çarpıp düştüğü bilgisi var. Kendisi de zaten hemen ekipleri arıyor, yüz on iki ekiplerini arıyor ve bu kazayı yaptığı bilgisini paylaşıyor. Şimdi farklı kaynaklardan farklı bilgiler geldi. Bu bilgileri derleyerek size anlatmak istiyoruz. Bugün itibariyle Çorlu'dan havalanan e, mühendis pilot Mehmet Demirci Bayburt'ta bir dağa çarpıyor ve sonrasında ise düşüyor. E, olay yerine çok sayıda arama kurtarma ve sağlık ekibi sevk edildiği bilgisi var. E, ağır yaralı olarak kurtuluyor pilot Mehmet Demirci. E, AFAD seferber kendisini kurtarmak için. Kazaya ilişkin henüz bir açıklama yok. E, fakat Erzurum'dan havalandığı belirtiliyor bu küçük uçağın. Dünya turuna çıkıyor efendim. Pilot Mehmet Demirci yaklaşık bir otuz günlük bir tur bu. E, uzun soluklu bir turdan bahsediyoruz. Çorlu'dan havalanıp Amerika Birleşik Devletleri'ne kadar gidecek ve daha sonrasında e, turuna devam edecek olan bir e, yolculuktan bahsediyoruz. Köy halkı düşen uçağın sesiyle büyük bir sarsıntı yaşadıklarını ve hemen olay yerine koştuklarını anlatıyorlar. Kazanın e, teknik nedenler mi yoksa hava koşulları nedeniyle mi e, yaşandığına dair henüz bir bilgi yok. elli yedi yaşındaki elektrik mühendisi pilot Mehmet Demirci tek motorlu bu ekranda gördüğünüz M yirmi J tipi uçağıyla dünya turuna çıkmıştı efendim. Fakat dünya turunda ilk ayağı ülkemizden daha farklı yere gidemeden de böyle bir kaza yaşanıyor. Emekli mühendis pilot Mehmet Demirci'nin durumunun ağır olduğu bilgisi de var. Detaylar gelecek elbette.